Türkiye, ekonomik sorunları aşabilmek için büyük düşünmek zorunda. Gerçekten büyük düşünebilmek için de konuya oldukça tepeden bakmak gerek. Üzerinde yaşadığımız dünyanın dörtte üçü denizlerle kaplı. Bugün sekiz yüz milyon deadweight ton hacmindeki dünya deniz ticaret filosu beş buçuk milyar tonu uluslararası olmak üzere yılda on milyar ton yük taşıyor. Sadece taşımacılığın yıllık cirosu üç yüz milyar dolar. Ancak deniz ticaret sektörü o kadar devasa bir sektör ki, sektörün dünya ticaret hacmindeki payı diğer unsurlarıyla birlikte bir trilyon doların üzerine çıkmaktadır. Biraz daha yaklaşalım. Dünyada üretimin yüzde altmış ikisi batımızda gerçekleşiyor. Ve dünya nüfusunun yüzde altmışı doğumuzda yaşıyor. Kısacası Türkiye, stratejik açıdan arz ve talebin tam ortasında yer alıyor. Türkiye, konuya gerçekten tepeden bakmayı başardığında çözüm tam olarak önümüzde duruyor. Denizlerimiz, Türkiye için petrolden bile daha değerli bir stratejik kaynak. Türkiye'de denizcilik sektörü rekorlar kırmaya hazır bir yüzücü gibidir. Üzerindeki ağırlıkları atmasını sağladığımızda, ona yük değil destek olduğumuzda, denizcilik sektörü son hızla ilerler. Rakiplerini teker teker geride bırakır.